6 Şubat depreminden sonra bütün ülkemizi saran kaygı İstanbullular olarak bizi de etkiledi. Ve biz gerekli yardımları zamanında ulaştırmaya çalıştık, maddi manevi. Ve burada Malatya'daki Ermeni cemaatimizin üyelerini ziyarete geldik. Onların hayatlarını yeniden kurabilmek için neler yapabiliriz? Onunla ilgili konuları Sayın Belediye Başkanımızla konuşmak istiyoruz bugün. Dualarımız o ki yaralar çabuk sarılsın. Allah vefat edenlere rahmet eylesin. Kalanlara da sabır versin. Bunlar zor süreçler. Ancak Türkiye büyük bir ülke. Biz büyük bir halkız. Hep beraber bunun da üstesinden geliriz. Daha hikmetli olarak, tecrübeler kazanarak şehirlerimizi daha güçlü, temelleri daha sağlam yeniden inşa edebiliriz. Elbette ki bütün bunlarda belediye başkanlarına ve çalışanlarına büyük bir sorumluluk düşüyor. Dualarımız Selahattin Başkan'a Tanrı yardım etsin, gücünü artırsın, bilgelik versin, sağlık ve esenlik versin. Öyle ki Malatya eminim daha güzel günlere layık ve ulaşacaktır.
6 Şubat'ta vuku bulan deprem sürecinde gerçekten de halkımızın bütünü, sivil toplum örgütleri olsun, devletimizin bütün kurumları olsun, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu yaraların sarılması, vatandaşın bir an evvel aç ve açıkta kurtarılması noktasında yoğun bir çaba gösterildi. Tabi asrın felaketi olan 11 ili, 110 bin kilometre karelik alanda 14 milyon kişi etkileyen bir deprem. Dolayısıyla bir tarafta deprem, bir tarafta hava şartları felaketin şiddetini daha da büyüttü. Fakat bu süreç içerisinde gerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bütün vatandaşlarımız, kurumlarımız, kuruluşlarımız ve Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz bu konuda bu yaraların sarılması noktasında çok yoğun çaba gösterdi. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Bugün de Ermeni Patriği Sayın Sahak Bey bizleri ziyaret ettiler. Acımızı paylaştılar. Tabii buradaki Ermeni vatandaşlarımızın ve hemşehrilerimizin onların da sorunlarıyla ilgili burada Serdar Bey'le yakından temas içerisindeyiz. Sosro Bey'le yakından temas içerisindeyiz. Netice itibariyle bunlar bizlerin hemşehrileridir. Hemşehri hukuku içerisinde birbirimize bağlıyız. Vatandaşlığın daha ötesinde. Ve Gerek Tavit Bey olsun, gerek Osman Bey olsun, gerek Yusuf Bey, Serdar Bey olsun. Depremin ilk gününden beri burada bu yaraların sarılması noktasında Sahak Bey'in selamlarını da getirerek bu konuda nasıl bir çalışma yapabiliriz? Keruk Bey de yine aynı şekilde yoğun bir çalışma içerisinde. Şu anda da şehrin planlaması noktasında Sayın Tavit Köleoğlu Beyefendi uzun zamandan beri sık sık gidip gelerek bu şehrin kültürünün, değerlerinin, omurgasının, demokratik yapısının bozulmadan nasıl yeniden ihya ederiz, imar ederiz, o gayret ve çaba içerisindeler. Ben bu vesileyle Sayın Patriğe tekrar hoş geldin diyorum. Bu acımızı paylaşmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Kendilerinin şahsına tüm Ermeni vatandaşlarımıza ve hemşehrilerimize teşekkür ediyorum ve tekrardan hoş geldiniz.
Lerinden birisi azalan nüfusu daha da azaltması. Yani burada kalmasını istiyoruz biz cemaatin.
Aynen.